Değerli izleyicilerimiz, estetik, estetik ve estetik faciaları. Kadınların güzelleşmek uğruna yaptığı bazı işler. Bakın, Barbie bebeğe benzemek isterken neye benzedi? Fotoğrafta görüyorsunuz. Andre Ivanova isimli genç kız Barbie bebeğe benzemek için peş peşe estetik operasyonları geçirdi. İlk halinden eser kalmayan genç kızı görenler gözlerine inanamıyor. Ben de inanamadım. Açık mı? Yani şaşırmamak elde değil şu an. Hani sizler de görüyorsunuz. Siz inandınız mı bilmiyorum. Bu Photoshop falan değil, gerçek. Bulgaristan'da yaşayan ve dünyanın en büyük dudağına sahip olduğunu iddia eden Ivanova göğüslerini büyütmek için ameliyat oldu. Barbie bebeğine benzemeyi kafasına koyan genç kadın geçirdiği ameliyata rağmen göğüslerinin yeterli büyüklükte olmadığını söylüyor. Bulgaristan'ın Sofya kentinde yaşayan 22 yaşındaki Andre Ivanova göğüslerini 4 beden büyütmek için ameliyat masasına yattığını ifade etti. Bu kadın Barbie'ye dudaklarını da benzetmek için daha önce 20'den fazla botoks yaptırmış dudaklarına. Dünyanın en büyük dudaklarına sahip olduğunu iddia eden Ivanova, göğüslerinin yeterli büyüklükte olmadığını ve tekrar ameliyat olmak istediğini söyledi. Yetmemiş bir daha. Andre 72 binden fazla takipçili Instagram hesabında geçirdiği operasyonun gelişmelerini an beyan paylaştı. 22 yaşındaki genç kadın hem Bulgaristan'da hem de dünya çapında tanınıyorum. Bundan dolayı geçirdiğim tüm operasyonları takipçilerimle paylaşıyorum. Yeni göğüslerine gözü gibi baktığını söyleyen Ivanova harika hissettiğini belirtiyor. Ameliyat olma sebebini açıklayan Andre, göğüslerimi büyütmeye karar verdim çünkü büyük bir göğüs olduğu zaman kadınsı ve güzel görünüyorum. Şimdi bana bak. Andrea Ivanova, siz de bakın izleyicilerimiz. Ne diyelim bu kadına? Önce siz söyleyin, sonra ben söyleyeyim. Ya bu nedir ya? Allah aşkına bu nedir ya? Bu ne, nasıl bir rezilliktir? Allah aşkına şuna bir bakın ya. Yani nasıl bir rezillik bu? Yani inan bilemiyorum ya. Sözün bittiği yer var ya, işte orası bu. Yani hani bir laf var ya, görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz diyor ya hani. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. İşte aynı onun gibi bir şey yani. Görüyorsunuz, anlatmaya gerçekten gerek yok yani. Bu nedir ya? Bu nedir ya? 3-5 tane Instagram'dan like alacaksın, beğeni alacaksın diye hokkabazlık yapıyorsun sen. Bu nedir ya Allah aşkına? Bu hal ne ya? Barbie bebeğe benziyormuş. Ya o Barbie bebekten şey çizmiş kardeşim insanlar onu. Grafik o. Yani Ya tamam yaptırdın da 20 tane botoks ne be kardeşim? O dudağın hali ne kardeşim ya? Ya gerçekten yani çok özür dilerim ama yani hakikaten midem bulandı ya. Bu nedir ya? Allah seni ıslah etsin. Vallahi Allah, ya ne diyeyim ben şimdi? Konuşunca da konuştu oluyor diyorlar. Ağır konuşuyorsun diyorlar. Ne diyeyim ben? Hadi siz söyleyin lütfen, yorum yapın. Ne diyeyim ben şimdi? Allah bunu ıslah etsin. Allah akıl fikir ihsan etsin buna. Düşünsenize bu yaşlandığını düşünün. Yaşlanıyor. Ağız, burun dağılmış vaziyette. Her taraf sarkmış vaziyette. Ne yapacak? 60-70 yaşından sonra yine botoks mu yapacaklar buna? Bilmiyorum. Soruyorum yani size. Düşünsenize bunun yaşlı halini. O programlar var ya Instagram'da falan, insanları yaşlı yapıyorlar. Aslında ondan yapmak lazım. Bu nedir ya? Allah aşkına ya. Vallahi bir şey söylemiyorum ya. Takdir sizin, yorumlarınızı yapın. Vallahi hepsini okuyacağım tek tek. Yani bununla beraber olan ya da bunun sevgilisi falan var mıdır merak ediyorum. Ya bunun bu şeklini, şemalini beğenen erkek var mıdır acaba? Ya gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum ya. Bakın akıllara durgunluk veren bir olay. Kahramanmaraş'ta yaşayan Filiz Demet 40 yaşında yüzündeki çiziklerin giderilmesi için geçtiğimiz ay bir güzellik merkezine gitti. Burada yapılan işlem ve tedavi sonrası yüzünde şişlikler ve morarmalar oluştu. Daha önce iki güzellik merkezine gittiğini ve yanlış tedavi sonrası zor günler geçirdiğini söyleyen Filiz Demet, ben iki güzellik merkezi mağduruyum. Üçüncü güzellik merkezine gittiğimde alnımın ortasında bir çizik vardı ve onun dolgusu için gittim. Alnında çizik var, onun için gidiyor. Onlar bana dolgu kalıcı çözüm değil, 6 ay sonra yine geleceksin. Benim bir kampanyam var ve onunla cilt bakımı yapıyorum dedi. Güzellik merkezinin yetkilisi. Ben de kampanyayı sorduğumda sana anlattığımda paniklersin. Hastalar evrenden kötü enerji çağırırlar ve reaksiyon gösterirler. Panikledikleri için kötü sonuçlar oluyor diyor. Anlatmıyor kampanyayı, diyor ki paniklersin diyor. Baba baba kampanyaya bak. Estetikçiye bak, güzellikçiye bak, hokkabaza bak. Bana işlemi anlatamayacağını söyledi. İşlemin ne olduğunu bilmiyordum. Masaya yattım ve korktuğumu söyledim. O da bana korkma bebeğim dedi ve ilahiler açtı. İlahi açmış. Evrene güzel mesajlar gönderelim. Sen çok güzel olacaksın dedi. Ve uyuşturdu. İşleme geçti ve ilk işlemde herhangi bir şey hissetmedim. Sonrasında canım çok yandı ve ağrılarla uzun sürdü diyor.
Devam ediyoruz. Cildinin çeşitli ilaç ve kremlere alerjisi olduğunu, güzellik merkezinde kendisine sorulmadan cildine uygulama yapıldığını söyleyen Filiz Demet, bana lazer işlemi yapmış ve ben daha önce hiç araştırmamıştım. Eğer bana bu işlemi yapacağını söyleseydi ben yaptırmazdım. Cildimin hassas olduğunu, herhangi bir serum ya da vitaminlere, kremlere alerjim olduğunu söyledim. Bunu bana nereden çıkardığını söyledi. Arkadaşım vardı, o da serumu verdiğine şahit kendisi. Cildime açtıktan sonra kendisi bak dedi, cilde gönderiyoruz, enjekte ediyoruz bunları dedi. Cilt alttan yenilecek, bebek gibi cilt gelecek ve kırışıklıklar gidecek dedi. Ve cildim işlem sonrası ben arkadaşıma yüzümden sıvı bir şeyin aktığını söyledim diyor. Yüzüm yanmaya başladı. Yarım saat içerisinde sabaha kadar uyuyamadım. İlaç kullandım. Sonrasında gözlerim görmüyordu. Ve kalktığımda kan geliyordu gözümden. Yüzümü yoğun bir tabaka kaplamıştı. Arkadaşımı aradım ve beni acile götür dedim. Ve acile gittik. Burada yanık tanısı konuldu. Yanmış ve servise alındım. Yüzüm ve gözüm ilk geldiğimde bu halde değildi. Hastaneye geldim ve tedavi altındayım. Karşı tarafa bilgilendirme yaptım. Bana tehditlerde bulundular. Siz şebekesiniz dediler. Ve devam ediyor mağdur hanımefendi. 2650 liralık bir işlem yaptırdım. Ben kendilerinden fatura talep ettim. Kendisi de bana siz de şebeke oldunuz, bana tuzağı kurdunuz dedi. Kadın estetiğe gidiyor, yüzünü yakıyorsun, şebeke diyorsun. Kahramanmaraş'ta güzellik salonlarının kasap gibi çalıştığını söyleyen Filiz Demet, ben avukatımla konuştum ve mahkemeye başvurduk. Kendisi bana mahkemeden alacağın tazminat davası ile sana ödediğim ücreti ben diğer müşterilerinden çıkartırım dedi. Ama sen yine benim kapıma geleceksin. Benim yüzümü yap diyeceksin diyor. Bak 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 hokkabaza bak. Kendisinin iyi yaptığını falan söyledi. Buna rağmen bize tehditler savurdu. Cildim mahvoldu zaten. Kadınlara söylüyorum, güzellik salonlarına gitmeyin, onlar birer kasap. Bir tek doktora gittim ve o benim işlemimi yapmayacağını ve yüzümün işlem gördüğünü söyledi. Aynı zamanda benim işime de engel ve ben şu anda sigortadan da yararlanamıyorum diyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yüzünü yakıyor. Sonra da diyor ki siz şebekesiniz diyor bu kişi. İddialar bu yönde. Haber bu. Değerli izleyicilerimiz, kendinizle oynatmayın. Yapmayın. Bırakın kırışık kalsın. Yapmayın.
Görüyorsunuz, yapacaksınız da doğru düzgün yerlere gidin. Bu güzellik merkezlerinin hepsi için söylemiyorum, işini dürüst yapanlara lafım yok. Pek çoğunun gerçek anlamda denetlenmesi gerekiyor. Yoksa hanımefendi gibi daha pek çok kişinin yüzü de yanar, orası da yanar, burası da yanar. Yazık günah, hayatını kaybediyor insanlar. Ölüyorlar. Güzelleşeceğim derken ölenler var. Yapmayın, etmeyin. Bunların hepsi birer kandırmaca, estetik faciası. Lütfen sizlerden rica ediyorum, zorunda olmadıkça vücudunuza neşteri vurdurmayın. Bir de yüzsüzlük yani. Bak, almış başını tehdit ediyorlar.